Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Tuğutlu. Değerli öğrencim Tonguç'la beraber size bugün sıfırıncı kuvvetini anlatacağız. Üslü sayılarda çok önemli. Üslü sayılarda sıfırıncı kuvvet deyince hep çıkar sorulara. Dikkat et Tonguç.
Hocam bitmedi şu üslü sayılarda, kuvvetlerde. Hocam artık bitsin artık, yeter ya.
Dur bitiyor be, hayret. Üzeri sıfır deyince aklımıza ne gelecek Tonguç? Üzeri sıfır inanılmaz basit bir şey. Nedir biliyor musun? 5 üzeri 0 1'dir Tonguç.
Temizmiş ya.
Bak üzeri sıfır olunca sonuç her zaman ne oluyor Tonguç?
1.
1 oluyor. Dolayısıyla korkmana gerek yok. 5 üzeri 0 1.
1.
Eksi 4 üzeri 0 yine 1.
1.
1 üzeri 0 yine 1.
Yine 1.
Oha demiş, bak görüyor musun?
Aynen.
Bu ne lan?
O da üzeri. Hocam hemen söyleyeyim.
Oha, böyle bir şey yok.
Pi 3 onda 4 artı 2 falan.
Saçmalama saçmalama.
Ha.
Bunları sen bilmiyorsun ki daha. Önemli olan burada sıfırı gördün.
Aa.
Üzerinde sıfır olunca ne oluyor Tonguç?
1.
Harika. Ne olursa olsun umurumda bile değil, sonuç 1'dir. Anlaştık mı?
Tamamdır. Anlaştık hocam.
Ama burada bir dikkat noktası var. Eksi 3 üzeri 0 diyor ya bak.
Evet.
Tonguç burada parantez olmadığı için bu 0, bu 3'ün sıfırı Tonguç. Eksi dışarıda.
Ha.
Yani şöyle düşün.
Hmm.
3 üzeri 0 nedir Tonguç?
1.
O zaman başında da eksi var. Eksi 1 o zaman. Burada bir ince bir nokta var, anladık mı?
Anladım hocam.
Parantez yoksa sonuç eksi çıkabilir. Bunun sonucu nedir?
Oo.
X üzeri 0?
1'dir.
Harika. Sonucu üzeri 0 ise 1'dir. Ama başında eksi varsa Tonguç eksi 1'dir.
Ha. Ama şu üstteki örnekte hocam eksi 4 üzeri 0 parantez içinde olduğu için durum değişti değil mi?
Şöyle düşünüyoruz burada da. Eksi 4'ü bir bütün gibi düşünüyoruz. Bu bütünün üzerinde 0 var.
He.
O zaman bu bütün ne olursa olsun hiç önemli değil.
Anladım hocam.
Sonuçta üzerinde 0 varsa 1 oluyor. Tamam mı Tonguç'um?
Anladım hocam.
O zaman ödüllü sorumuzu yap, cevapları gönder bakalım.
Parantez önemliymiş. Tamamdır hocam.